Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Fenerbahçe Stuttgart maç vlogu başlıyor. Bir istedi, bir dese, gündüz gece, satır satır, hece hece, en büyük Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe, tam zaman artık. Fenerbahçe Stuttgart maçı arkadaşlar. Vlog başlıyor. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. İnşallah Fenerbahçe bu maçı alacak. Kazanacağız inşallah. Güveniyoruz takıma. Evet arkadaşlar, stadyuma geldik. Yerini almış Stuttgart'lar. Üstte yerimizi alalım. Bravo Ederson. Kalede bugün Ederson var. Stuttgartlılar da yerlerini aldılar. Muhteşem bir maç olacak. Maçın başlamasına 45 dakika var arkadaşlar. Bugünkü yerimiz burası. En arka. Arka sıradakiler. Stuttgartlar burada demiştik. Yavaş yavaş stat doluyor. Heyecan artıyor. Avrupa maçı Fenerbahçe Stuttgart. Bravo! Lay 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 lay. Sen çok yaşa, canı feda olsun sana. Bravo! Güvenin Arda arkadaşlar, haydi takım. Bu maçı alıyoruz. Daha yeni başlıyor her şey. Oley oley oley. Kerem Aktürkoğlu. Oley oley oley. Oosterwolde. Oley oley oley. İsmail Yüksek. Milan Skriniar, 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 Milan Skriniar.
Oley oley oley. Adam adam. Bütün futbolcular bunun gibi oynasa var ha, yeter bize. Oley oley oley. Oley oley oley. Archie Brown. Oo, oley oley oley. Asensio. Oo, oley oley oley. Yusuf En-Nesyri. Hey. Hey. Hey.
Fenerbahçe.
Oley.
33 numara Ederson.
Morales.
3 numara Archie.
Brown.
5 numara Yüksel. 9 numara Aktürkoğlu.
Kerem.
11 numara Elson.
Alvarez.
19 numara Yusuf.
En-Nesyri.
21 numara Marco.
Asensio.
24 numara Ceyda.
Oosterwolde.
27 numara Nelson.
Semedo.
37 numara Milan.
Skriniar.
45 numara Dorgeles.
Nene.
12 numara Büyük Fenerbahçe'nin büyük taraftarı.
Başlayacak. Yeter! Sen kalbim sende. Ölümüne, ölümüne, ölümüne Fenerbahçe. Haydi Fener, haydi Fener, ölümüne. Her şey yeni başlıyor. Bütün maçlar final artık. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Fener! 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 Bizim için saldır Kanarya. La lay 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 lay. La lay lay.
O Fener! Haydi bastır Fener! Ölümüne Fener! Yuh! Uğultu! Muhteşem bir atmosfer var. Muhteşem bir uğultu var. Çok iyi, çok iyi. Dakika 7. Haydi Fener, haydi Fener. Sana güveniyoruz. Sen de güven. Bu maçı kazan. Şuranın hali nedir arkadaş? Oturarak izliyor. Fener'im hadi neyse. Protokol var orada. Şurayı anlamadım ben. Burası nedir böyle ya? Ah be. Öyle mi vurulur? Daha iyi, daha iyi. Sakin, sakin gel. Ah be, ah be. Daha iyi, daha iyi, daha iyi. Gelecek.
Git lan git. Of, of, of.
Bravo, bravo. Kimse yok, kimse yok. Destek, destek. Kıra, kıra, kıra. Saldır Kanarya. Kıra, kıra, kıra. Saldır Kanarya. Kıra, kıra, kıra. Saldır Kanarya. Hızlı gel, hızlı gel, gel. Ah be. İyi, bravo. Devam İsmail. Haydi takım, haydi takım. Saldır Fenerbahçe oley. Fenerbahçe oley. Saldır Fenerbahçe oley. Biraz daha devam ediyor. Oosterwolde yapılan sert bir faul var. Tribünlerden sert bir tepki var. Kart bekliyoruz. Kart bekliyoruz. Hiçbir şey vermedi pozisyona. Vermezler zaten. Devam edelim Fenerbahçe. Dakika 23. İnanıyoruz size, güveniyoruz size. İyi oynuyorsunuz. Böyle devam. Stuttgart olsun, kim olursa olsun. Sen mücadele göstereceksin. Her şeyin başlangıcı. Daha yeni başlıyor her şey. Dakika 25. Dikkatli olmamız lazım. Dikkatli olmamız lazım. Vurdurma. Az kaldı, az kaldı. Devam, devam. Gol yok. İndir. Vur. Ah be, sert biraz sert. Vur. Ah be, ah be. Hoca, penaltı, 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 penaltı. Penaltı, dakika 32, penaltı kazandık. Haydi Kerem, haydi Kerem. Gol! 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 Fenerbahçe her şeyimiz hiçbir Seni Zeki Fenerbahçeli.
Fenerbahçe'mizin golü 34. dakika 9 numara Aktürkoğlu.
Stuttgart'lar. Kerem!
Aktürkoğlu.
Kerem!
Aktürkoğlu.
Kerem!
Teşekkürler 12 numara.
Bravo! Stuttgartlılar sussun. Fenerbahçe 1-0. Vur! Lan be! Çıkarma, çıkarma, çıkarma! Mücadele! Çıkarma, olsun, devam! İşte bu! Bravo! Hoca yapma hoca be! Hoca yapma! Takım çok iyi, takım çok iyi, çok güzel oynuyoruz. Mücadele ediyoruz en azından. 45 dakika bitti. 6 dakika verdi hoca. 6 dakika daha oynanacak. Takım mücadele ediyor. O hoca! Faul var, güzel. Haydi Fener, haydi Fener, haydi! Tam zamanı, tam zamanı şimdi. İlk yarı bitti. Hakeme büyük bir tepki var. Çok sarı kart gösterdi. Çok kolay sarı kartları gösterdi. Fenerbahçe'miz 1-0 ilk yarıyı kapattı. Fenerbahçe'miz ilk yarıyı çok güzel oynadı. Atmosfer çok iyi. Tribünler tıklım tıklım. Stuttgart'ta sessiz. İkinci yarı başlamak üzere. Haydi Fenerbahçe'm, haydi Fenerbahçe'm. Başarılar. Bu maçı kazanacağız. Güveniyoruz, inanıyoruz. İlk yarı çok güzel oynadınız. İkinci yarıda da aynı tempoyu sürdürmemiz lazım. Çok iyi, çok iyi gel. Çok iyi yap ortanı. Vur. Sen de vur Kerem. Top nerede? Bir daha. Lan vursana be. Aa, Fener. Haydi bastır Fener. Ölümüne Fener. Fener gol gol gol. Fener gol gol gol. Bir daha gel, bir daha gel. Sen de. Çok iyi, çok iyi bas. Bravo. Penaltı verdi. Bravo Nene, bravo En-Nesyri. Bravo be. Bravo. İkinci kez penaltı kullanıyoruz. Kırmızı karta orada verilmeliydi. Verilmedi. Dakika 60. Pozisyona bakması lazım. Kırmızı vermesi lazım. Gole giden oyuncu Nene düşürdü. Pozisyon VAR'da bakılıyor. Ne oldu lan? Penaltı iptal etti. Offside mi verdi? Ne yaptı? Penaltıyı iptal ettiler. Elle oynama var galiba. Elle oynama ya da offside var. Bir şey var. Dakika 63. Vurdurma, vurdurma, çık. Bas.
Bu dakikalarda tehlikeli geliyorlar. Dikkat etmemiz lazım. Dikkat etmemiz lazım. Çık. Sakin. Bravo. Tekrar, tekrar, tekrar. Sen de güzel. Verdi, şaşırdı bu hakem ya. Ne penaltısı lan? İptal edecek bak, iptal etmesi lazım. Penaltı verdi ama iptal etmesi lazım. Alakası yok. Bana gitmesi lazım. Penaltı değil. Penaltı değil. Hakem yandı. Yuu! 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 Para git lan. Para git. Penaltı yok. Penaltı yok. Git. Hakem yanlı yanlı. Danimarkalı mıdır nedir? Hakem yanlı. Sarı kartlar veriyor, faul veriyor. Bir penaltı aldık diye eline gelebiliyor. Penaltı verdi. Penaltımızı iptal etti. Penaltı onlara verdi. Şimdi iptal edecek yine. Hey! İptal! Cevabı aldınız mı lan? Aldınız mı lan? Aldınız mı cevabı? Yanlı hakem, yanlı. Danimarkalı yanlı hakem. Penaltı değil tabii ki pozisyon. Haydi Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe. Ölümüne, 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 ölümüne Fener, ölümüne, ölümüne, ölümüne Fenerbahçe. Haydi gel Fenerbahçe. Haydi İsmail vur. Ah be. 1, 2, saldı Fenerbahçe. Bizim için saldı Fenerbahçe. Bizim için saldı Fenerbahçe. Bizim için saldı Fenerbahçe. Sen de tekrardan. İçin saldı Fenerbahçe. Bizim için saldı Fenerbahçe. Haydi Fenerbahçe, haydi Fenerbahçe. 72, haydi haydi. Çok iyi be, bravo be, bravo be. Nene çıkıyor.
Çıkan oyuncu 45 numara.
Oğuz Aydın giriyor.
Dorgeles.
Nene!
Giren oyuncu 70 numara. Aydın.
Oğuz! Dakika 80. Mücadelemiz devam ediyor. Haydi Fenerbahçe, son 10-15 dakika.
O nasıl vuruş? O nasıl vuruş? Olsun olsun, devam. Bastırın. Çıkartmayın. Çıkartma, çıkartma, çıkartma. Gel. Çıkartma, gel. Ama sakin, ama sakin çocuklar. Ama sakin. Bravo. Çok iyi, çok iyi.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 21 numara Marco.
Asensio. Asensio.
Giren oyuncu 53 numara Sebastian.
Szymanski. En-Nesyri çıkıyor.
Fenerbahçe'mizde oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 9 numara Aktürkoğlu.
Talisca oyuna giriyor. Kerem.
Giren oyuncu 94 numara Anderson.
Talisca.
Diğer oyuncu değişikliği, çıkan oyuncu 19 numara Yusuf.
En-Nesyri.
Giren oyuncu 10 numara John.
Duran. Sonunda geldi Jhon Duran. Haydi Jhon Duran, hadi lan. 86, 87 dakika. Haydi Fenerbahçe, 5-10 dakikada dayan. Bir gol daha istiyorum senden. Bir gol daha. Fener. 89 dakika. Çık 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 sen de. Çok güzel çık. Yuu. Çok güzel, çok güzel. Bravo be, bravo be, bravo be. İşte bu mücadele. 7 dakika, son 7 dakika. 90 artı 3, haydi gel. Ah be Jhon Duran, ah be Jhon Duran, biraz daha sakin, kontrollü. Son 4 dakika, haydi ya, son 4 dakika. Haydi gel Jhon Duran, haydi gel. Çok iyi, çok iyi, çok iyi olsun. Son 3 dakika, haydi son 3 dakika. Son 2 dakika, heyecanlı dakikalar. Son 2 dakika. Çok iyi, bravo. Hey! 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 Maçın sonunda İsmail'i sinirlendirdiler. Maç bitmek üzere. İsmail sakin, canım ciğerim sakin. Maçı aldık.
Burası Kadıköy. Burada çıkış yok. Burası Kadıköy. Burada çıkış yok. Hep beraber. Burası Kadıköy. Burada çıkış yok. Bas orada, çıkarma bas. Bas orada, son dakikalar bas. Skriniar, top sende. Bravo be. Bitti bitti. Kazandık. Bravo. Stuttgart'ı da geçtik. İşte mücadelenin sonu bu. İşte bu. İşte Stuttgart'lar. Kavga çıktı. Maçın sonrasında kavga çıktı. Veremediler. İşte Stuttgart'lılar. 1-0 nasıl kazandık ama. Çok iyi mücadeleydi. Çok iyi mücadele. Tebrikler Fenerbahçe. Oley! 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 Bravo be! Oley! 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 İşte bu! Stuttgart kart! Stuttgart kart! Yuu! Yuu! Bravo! Kazandık ve maç bitti. Bundesliga'nın 3. sırasındaki Stuttgart'ı gördünüz arkadaşlar. Yendik, mücadele ederek yendik. Çok güzel bir maç oldu arkadaşlar. Maçı kazandık. Ses gitti. Fenerbahçe 1, Stuttgart 0. Bir bundan sonra daha geldik. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Görüşürüz.